Evet, tekrar kanala hoş geldiniz. Ozgame'de <laughs> bulunmaktasınız şu anda. Şimdi ben konuşamadım. Ben bu oyuna bittim ama çok da böyle her şey yerleşemedi ya, böyle bir yerler karman çorman geliyor şu anda gözüme. Bu benim <laughs> canımı çok sıktı. Ben evde de mesela bir şeyi bir yerde gördüğüm zaman sürekli onu alırım, başka yere falan koyarım. Böyle darlanırım sürekli gözümün önünde bulunmasına ve karışık olmasına. Gerçi şu an masamın üstünü görseniz Allah her şey var. <laughs> Ama darlanıyorum. Mesela yarın kalkacağım, toparlayacağım her şeyi. Burası da öyle yani, her şey her yerde. Tamam, burası düzenleyeceğimiz başka bir şey var mı burada? Ay arada da öksürük falan tutuyor. Kusura bakmayın. Şu şurada kalsın. Şunu da şuraya alalım. <coughs> Aa, burada çekmece var. Sen şuraya git o zaman. Tamam. Silgi de oraya gitsin. Silgi galiba bu. Hatta sığmıyor. Tamam. O zaman yapacak bir şey yok. Tamam. Mutfaktan devam edelim. Oo, banyo var, mutfak var, yatak odası. Ha tamam. Tamam. Tost makinemiz var. Daha doğrusu ekmek kızartma makinesi. Başka? Fincan. Fincan dediğin rafta durur. Şunlar şurada dursun. Küçük fincanlar. Bir dakika, her şeyi bir çıkaralım önce. Tamam mı? Ondan sonra bakalım. Çünkü çok karışık oluyor ve sanırım çok fazla eşya var. Sen de burada dur. Evet. Tabak da çıktı. Oh oh. Şurada dolaplarımız var. Çekmecemiz var. Burada ne var? Seni açabiliyor muyum? Açamıyorum. Seni açamıyorum. Bu ne? Burada bir şey var. Tamam. Şunu o zaman aslında lavabonun altına olmaz bunlar bence. Dur. Tamam. Çıkacaksa şunlar bir şöyle çıksın. Evet. İç içe geçiyor. Tabak.
Bu ne? Heh, havlu. Süper bir detay olmuş o. Çatal. Kaşık, bıçak. Bir tane daha. Buraya sığamıyor muyum? Şuralara bir yere. Şurada dursun. Sarı bez olsun o. <laughs> Klasik. Sen aşağıda kal. Sen tabii ki en altta kalacaksın. Oho. Bunları nereye koyacağız? Şurada bir kal. Bu ne? Ekmek tahtası galiba. Şurada kal. Ya da ha, şuraya koyabiliyoruz. Tamam, burada kal. O zaman tost makinesi de her zaman kullanılan bir şey değil. Bizim tost makinemiz mesela buzdolabının üstünde. <laughs> Oraya koyabilirim sanırım. Keşke tencereler için bir raf daha olsaydı. O zaman seni yukarı alacağım tatlım. Sen burada kalacaksın. Ah, çok kötü. <laughs> Ya da gene yukarı koyacağız. Seni de yukarı ha, şuraya koyabiliriz. Dur, tamam. Bu ne? Bunu bilmiyorum. Şurada içecek bir şey gibi. Bu ne? <coughs> Onu da çözemedim. Bulaşık süngerleri. Spatula burada kalabilir. Tamam. Ah, şey çıktı. Klavye. Evet, bir şeyler eksik diyordum <laughs> ben de. Tamam, sen de burada kal. Tabak. Sesler çok güzel olmuş. Böyle her şeyin ayrıntısını düşünmüşler. Çok beğendim. Başka çekmece. Heh. Tahta kaşık. Sen de evet. Şurada kalan. Aha, ayakkabı çıktı bakın. Hii, nerede çıktı hem de. Hiç şey yapmadım. Ne derler? Hiç hoşuma gitmedi o. O eşyaların hepsi <laughs> yıkanması gerek. Kazanların. Ayakkabı çıktı ya. Mutfak eşyasının içinden ayakkabı mı çıkar kardeşim? Seni beğendim.
Ya sesleri çok güzelmiş. Tuz. Sanayi tipi tuz galiba. O ne öyle kocaman? Şu da nerede kalsın? Bir dakika, şurada yer var mı? Çöp. Çöpü alamıyoruz. Ne o? Hayır. Heh. O zaman sen... Şurada kal. Tamam. Yapacak bir şey yok. Sen de aşağı ineceksin. Sen oradasın. Kazan. Orada kalabilirsin. Tabakları oraya alalım. Hatta iç içe geçebiliyor mu? Geçmiyor. Tam arkaya attık mı? Sığsan ne güzel olur orada ya. Hah. Tamam. He, şöyle yapalım, gel. Şurası baharatlık olsun. Oraya sığmadı. Kızım kocaman bu. Aşağı koysak. Ama olmaz ya. Şu arkayı saklasak. Göz zevkimi bozuyor çünkü. <laughs> Çok sinir. Seni anlamadım. Neyse, sen limon suyu gibi bir şeye benziyorsun. Gerçekten anlayamadım. Seni oraya saklayabiliriz. Sen de burada kalabilirsin. Tamam mı? Bakayım. Sen de burada kalsan aslında. Seni şuraya koysak. Oldu mu ki? Hadi bakalım, umarım olmuştur. Banyoya geldik. Güzelmiş. Ferah en azından. Ah pardon, yanlış yaptım. Geldim geldim. Banyo, havlusu, sabun. Tamam, diş fırçamız. Tamam.
Rolon. Parfüm şu açılıyor mu? Hayır. Ha, şuralar var. Süper. Tarak. Şu açılıyor mu? Hayır. Burada kalabilirsin bir müddet. Şampuan. Hep öyledir değil mi? Sizde de öyle, böyle küvetin <laughs> kenarlarındadır. İlk yardım çantası. Aslında ilk yardım çantasını bak işte bak, görüyor musun? Ben bunu, ha, yer varmış. <laughs> Sinirlendim. İlk yardım çantasının nerede olması gerekiyor? Banyoda mı olması gerekiyor? Sanırım banyoda olması gerekiyor. Seni de şöyle koyalım. Şurada kalabilirsin. Tuvalet kağıdı. Yedek tuvalet kağıdı. Nedir? Çöp. Tamam. Bak neyin içinden neler çıkıyor görüyor musunuz? Seni nereye koyacağım? Seni buraya koyacağım mecbur. Şöyle kal. Başka ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum. Bitti. Aa, galiba olmayan şeyler var. Seni şuraya yatırsak. Şurada kal, tamam. Sen nesin? Ne bu? Anlamadım ki. Şurada mı kalman gerekiyor? Evet. Galiba burada kalman gerekiyor. Şurayı biraz yayalım şöyle. Neler varmış görülsün. Şu tuzu göstermek istemiyorum. Tuz kabı. <laughs> Tuz çok çirkin orada. Tuzu sevmedim. Tamam. Başka? Şöyle bir bakalım. Tamam herhalde. Bak ama ben yatağın üstünde seviyorum belki. Niye izin vermiyorsun? Bak ruloyu da oraya şey yaptı. Aşk olsun ya. Şurada kal. Orayı da kabul etmiyor. Tamam tamam. Şuraya koysak. Heh, buldum. <laughs> Aa, ama yeter. Ne yapalım? Nereye koymamız gerekiyor? Banyoya mı koyacağız?
Banyo koymamız gerekiyor galiba o zaman. Evet. Şuraya rafı koyabiliyor muyum? Hayır. Çekmeceyi de, dolaba daha doğrusu. Orayı da koyamadık. O zaman gene bir şeyler yanlış galiba. Baksanıza. Ne? Top. Şuraya koysam. Aldı vallahi, helal olsun. Bir fotoğrafını çekeceğim ben bu adamın. Fena durmadı aslında ama yine de daha iyisi olabilirdi. Tamam. Efekt verebiliyor muyum? <laughs> Sepya. Aa, çok güzel şey oldu. Stardew havası. <laughs> Cozy. Şu ne? Etiket mi? Şunu alalım. Şöyle koyalım. Tamam, çekiyorum. Ya çok güzel oldu. <laughs> Tamamdır. Fotoğraf modundan çık. Tamam. Çok güzel oldu. Aa, mezun olduk. Mezun mu olduk? Demek oluyor. Ha, dersler pazartesi başlıyor. Evet, üniversite sıkı dur, ben geliyorum. Büyüdük büyüdük. Ya şunlara bak. Nostalji. 2007. Aa, ben de 2007'de üniversiteye başlamıştım. Yaşımız ortaya çıktı. <laughs> Bak görüyor musun? Ne yapıyoruz? Görsel sanatlarla falan ilgileniyoruz herhalde. Koleksiyon falan yapıyoruz artık. Dikiş dikiyoruz. Ben de mesela makrome yapıyorum şu hayatımda. Gerçek hayatımda. Şu ne? Ben bunları... <laughs> Ha, ya da burası şey mi ya? Ev arkadaşı mı? Olabilir. Çünkü yeni taşınmışız. Aa, evet ya. Burası bizim değilmiş. Bak görüyor musun? Kitaplarımı senin kitapların yanına koyacağım. Ev arkadaşım. Evet evet, burası bizim değil. Biz ne işle uğraşıyoruz acaba? Hangi bölüm okuyoruz? Acaba hangi bölümdeyiz ya? Çok merak ettim. Hadi bize birkaç tüyo ver. Heyecanla bekliyorum.
Bunu aşağı koymak istiyorum. Nereye koyacağım? Heh, tamam buldum. Kıyafet. Neredeyiz? Yatak odamız nerede? Wow. Aha, güzel bir oda. En azından dolabımız düzgün. Neredeydik? Salondaydık. Hı. Ya burası ev arkadaşımızınmış. Görüyor musun? Ben bunu kendi yatak odama asmak istedim şu an. Şurada kalabilirsin. Hı. Aa, yemek odamız da var. Buralara da kitap koyabiliriz o zaman. Obje koyabiliriz. Tamam. Yerleşemezsek öyle yapalım. Aslında evet, bunu yatak odamıza koyalım. Odamızda dinleriz. Odada tabii yer varsa. Şurada kalsan. Bu da yine yatak odamıza gelsin. Ne kadar düzensiz bir koli yapmışsın. İnanılmazsın. Olmaz böyle. Baksanıza. Hayda. Şuraya koyacağım. Koyamıyorum. Şuraya koydum, tamam. Hah, şöyle yapalım ya. Ay, tam bir öğrenci evi. <laughs> Bulaşıklar. Sen de kal. Şurada kal. Oyun galiba, kutu oyunu. Şu özel şeyleri bence yatak odamıza falan assak da iyi olur diye düşünüyorum. Oley be. PlayStation gelmiş. Şurada kalsın. Kankimizle oynarız. Tamam. Şuraya koysam aslında ya da yatak odama koyacağım. Hiç çok paylaşımcı bir insan değilim ya. Tamam, seni düzenleyeceğiz sonra.
Tamam bakalım. Sen de gittin. Tamam. Oo, çok işimiz var ya. 18 dakika olmuş. Videoya başlayalı. Ne yapsak, nasıl yapsak? Hadi mutfağı da yerleştirelim. Mutfakta biraz kriz yaşayacağız belli. Arkadaşımızın eşyalarını kaldıramıyoruz değil mi? Ayıp olur. Neyse. Nasıl yapsak? Keşke bize bir raf bıraksaydın tatlım ya. Şurada dursun. Şöyle koyalım. Ha, şu <clears throat> konuşamadım. Şuraya alamıyor muyum? Neyse şurada kal. Şurada kal. Baharatlık. Gene sen geldin. Sen neydin ben bilmiyorum ki nesin. Şurada bir şeyler var, orada kalabilirsin. Bıçak. Şurada kalsın. Bu ne? Ne bu? Ha, magnet. Ay çok cici. <laughs> Biraz renk katalım. Tabaklarımız geldi. Üst üste koyacağım artık tatlım. Yani yapacak bir şey yok. Ev arkadaşıyız. Şurada birlikte kullanabiliriz diye düşünüyorum. Dur bakalım, sana yer ayarlayacağız. Bir su şişesi. Burada kalabilir. Ha, bu banyo için. Pardon. Tamam. Aa, neredeydik ha? Tost makinesi. Her zamanki yerinde. Şurada kalabilirsin. Bu banyoya gidiyor. Burada kal.
Sen şurada kal. <clears throat> Evet, tahta kaşık. Tahta kaşığımıza yer yok mu? Burada kal. Tamam. Mutfağı hallettik. Oturma odasını hallettik. Çok karışık koliler yapmışız. Bu hiç hoş değil. Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Koli <laughs> yapmayı öğrenmemiz gerekiyor. Kesinlikle. Evet, burada gene bitiriyorum. 22 dakika olmuş. Umarım YouTube beni kısıtlamaya gitmez. Çünkü henüz editleri çözemedim. Yani edit programını henüz indirmedim. Yarın onu indireceğim. Yavaş yavaş editlere başlarız. Çok fazla kesip bölmek istemiyorum aslında. Tadı kaçar gibi geliyor. Çünkü çok fazla böyle kes yapıştır kes yapıştır muhabbeti oluyor. Böyle tık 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 ekran hoşuma gitmiyor benim öyle videolar. Böyle daha çok doğal geliyor bana. O yüzden bu oyunu böyle devam ederiz. Burada bitireyim ben. Şu dolabı kapatayım. Ya şu an krizlik. Yani şuraların hepsini aşağı indirip <laughs> bir güzel silip tekrar yerleştirmek istiyorum. Ya o şekilde bir cringe geçireceğim. Şu an <laughs> az kaldı. Tamam, öpüyorum sizi. Görüşürüz bir sonraki yayını, videoyu. Bunun arkasından yine yayınlarım. En azından şu dönemi bitirmiş oluruz. Üniversite kısmını. Tamamdır, öpüyorum sizi. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazın. Beğenmeyi unutmayın tabii ki. Ki ben de devam edebileyim. Öpüyorum sizi. Görüşürüz. Hoşça kalın.